Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar dün gördüğünüz gibi yine tek maçtan patladık arkadaşlar. 5 maç paylaşmıştım. Maalesef Ankaragücü gol atamadı, gol vuramadı. Yani güvendiğim maçlardan biriydi. Arkadaşlar 5 maçın 4'ü geldi. Oynayanlar tebrik ederim. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar seçin oynayın. Son karar sizin. Hepsini oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani artık tek maçtan yatan adam olacağız. İsmimi değiştireceğim bu aralar. İşte bakın arkadaşlar tek maç. Bakın tek maç. Burası da tek maç diyor. Geçen günkü. Maalesef tek maç. Arkadaşlar bugün fazla maç yok. Seçtim. Tabi bunlarda %70 veriyorum. Kafanıza yetiyorsa oynayın arkadaşlar. 4 maça 300 veriyor. Basket maç arkadaşlar NBA Lakers 1 arkadaşlar. Lakers'a 1 verdim baskette. İkinci basketimiz arkadaşlar voley. Voley 3.5 geriden başlıyor. Yani yenmesi için 4 tane basket fazla atması lazım. 1.35 oran. Arkadaşlar Tetuan maçı 1-0 çifte şans duble. 1-0 önde başlıyor. Rabat maçı 1.5 üstü arkadaşlar. Maçlar bunlar. Bunları seçtim. Analizini yaptım ama işte fazla maç yok. Bugün de iddaa yapmasanız da olur. Takipte kalın. Arkadaşlar kafanız yatıyorsa oynayın. Herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.